Evet, Antalya Güllük'te açılan TADITAM Çiğ Köfte
Tadı Sushi denemesini yapayım.
salonundayız. Yeni açıldı. Yeni bir marka. 13 şubesi olduğunu söyledi
Aynen, bu 13. şubemiz.
ustamız. Kendisi genel merkezden geldi.
Aynen.
Çiğ köftenin sushi şeklinde hazırlanmış olarak sunumu. Lavaşı kalın gibi geldi. Normal çiğ köfte olarak yendiği zaman ama sushi'nin içerisinde de ağızda dağılıyor ve doyurucu. Porsiyon olarak da gayet güzel. Doyurucu bir şey. Denemeye devam edeceğiz ve ustamız, ustacığımız isim tekrar söyle.
Turan.
Turan ustacığımız bize anlatmaya devam edecek. Bu çiğ köfte yoğrulurken genel merkezden kameradan izlendiğini söylediniz.
Tabii.
Oradan devam edelim tekrar.
Şöyle bir genel merkezden denetim sistemimiz var.
Biraz yüksek sesle.
Yoğurma başlandığı esnada tepede bulunan kamera sistemine butona basıldıktan sonra talimat gidiyor genel merkeze. Genel merkezden izleniyor. Aynı zamanda şube yetkilileri, şube sahibi Dursun Erdoğan tarafından da telefondan izleniyor. Yani böylelikle kalitemizi bozmadan aynı şekilde devam etmeye çalışıyoruz. Zaten ürünlerimiz kumanya halinde direkt geliyor. Kolileme şeklinde şubelere dağıtılıyor. Ürünler doğal şehrinden alınıyor. Örneğin isot Urfa'ya özeldir. Salçamız Adıyaman, bulgur Antep'ten gelir. Muğla Milas'ta bize özel bir çiftlikten soğuk sıkım asidik oranıyla oynandıktan sonra kullanılan bir zeytinyağımız var. Baharatlarımız mideyi rahatlatıcı, kesinlikle sindirimi bozmayan bir baharat kullanılmaktadır. Ha, bunlardan birkaçı Hindistan cevizi, zerdeçal, defne yaprağı. Bunlar bunun içinde. Hani yeniyiz ama pandemi dönemini yaşamamış olsaydık şu anda 25-30 şubeye ulaşmıştık.
Evet.
Yani sırada işte Kıbrıs'ta var, Beylikdüzü, Maltepe'de açacağız. Nereden bakarsanız gitmemizde 16 şubeye çıkacağız.
Evet, hayırlı olsun.
Tamam.
Müşterilerin denedikten sonraki görüşleri nasıl oluyor?
Şöyle biz şubelerimizi açmadan önce ilk önce tezgahımızı kurduktan sonra yeşillikler yıkandıktan sonra sirkeli suda tezgah kurulumu sağlanıyor. Arkadaşlar yoğurmaya başlanıyor. O gün yaptığımız bütün çiğ köfteyi dağıtıyoruz. Yani biz kalitemizi size sunuyoruz. Alıp almamak sizde. Eğer beğenirseniz zaten geliyorsunuz. Ve bizim müşterilerden aldığımız tepki dönüşlü olduğu için mutlu ediyor bu bizi.
Olumlu tepkiler var yani.
Tabii. Yani mutlaka tekrar alınıyor.
Evet, güzel.
Siz de geleceksiniz zaten. Onu da söyleyeyim.
Evet, güzel. Bu şekilde sunum yapılması gerçekten güzel. Yani sushi Japon mutfağına has bir yemek. Ama çiğ köftenin sushi şeklinde yapılması da gerçekten güzel olmuş.
Şöyle
Bunu denemenizi tavsiye ederiz. Antalya Güllük Caddesi'nde TADITAM çiğ köfte gerçekten güzel olmuş. Sunumuyla, lezzetiyle göz doyuruyor. Gerçekten de doyurucu. Porsiyon şeklinde de sunum yapılıyor. Dürüm şeklinde de.
Böyle yani çiğ köfte toplum tarafından basite algılanmış aparatif bir gıda olarak düşünülüyor. Biz bunu restoran halinde şubelerimize sunuyoruz ama doyurucu bir gıda olarak.
Tabii ki.
Aynı zamanda geceleri daha fazla bir kitlemiz oluyor çünkü serin havada daha çok tüketiliyor.
Daha çok tüketiliyor.
Aynen.
Havaların soğumasıyla beraber şu anda daha çok artış olacak.
Tabii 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 yani. Aynen. Zaten dolabımızın altında soğutma sistemi var.
Soğutma sistemi de var.
Aynen.
Ürünler tamamen günlük geliyor.
Günlük geliyor, taze çıkıyor.
Burada yoğruluyor. Merkez tarafından kontrol ediliyor.
Tabii tabii. Aynen. Evet.
Denemenizi tavsiye ederiz. Antalya Güllük Caddesi'nde Tadı Dam Çiğ Köfte.
Evet.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Teşekkürler.